alan olursa bir de güme atarım. Haydi haydi periz edelim. Ebe gümeciyle periz edelim ablam. Bize bir demet çiçek verir misin? Ne kadar? Ay canım. Al. senin için demeti beş milyon olur ha güzel abim. çok olur abim. ya. Dur dur abi dur. Sen dur, dur, dur. odadan bak. Bende üç milyon olur. Mi? Abad Madem daha ucuz ondan alalım. İyi ondan alalım kızı oynak balina. Sen benim müşterimi nasıl çalarsın kız? Ben de alev gacısına. Kızı çocuk aldırmaya gider. O da bir şey demezsin. Ve bir buket çiçek satarım. O da laf edersin ha. Kız ne dersin? yürüyün. Sen niye çocuk aldırması? Ha, bilmez misin? Sultan Ferhat'tan abileymiş mi? Hastaneye çocuk aldırmaya gittiler. Sultan! Kızım gitti bekarlık abidesi. Kızım sultan. ...hanım acımıyor değil mi? Murat Ferhat. Durumum çok mu kötü anne? Dur bakalım bir kızım Allah'tan ümit kesilmez. İyileşeceksin inşallah. Geçmiş olsun. Yasemin Hanım doktor Mustafa Bey sizi bekliyor. Hadi gir kızım. Siz de bu belgeleri imzalatırsınız. Peki kızım. Geçmiş olsun. Sağ olun. Sultan Hanım doktor hanım hastaları çıktı. Buyurun geçebilirsiniz. Hadi gidelim Şahin şey Hanım hadi. <laughs> Sultan! Sultan! Kızım! Sultan dur. Bir dur, saniye dur. hanımefendi içeri giremezsiniz. Çekil be kutu bet, karı be ben içeri gireceğim. Benim es kızıma sultanım çocuk aldıracak. <laughs> hanımefendi sakin olun. Ne çocuk aldırması burası <laughs> jinekoloji servisi değil. Çocuk aldırma falan yok yani. Dur. Ne dersin sen? Şimdi sultanım çocuk aldırmayacak mı içeride? Yo. Hamile değil yani öyle mi? Değil tabii ki. Canım benim. Kız sen bir de ne güzel gör Kız sen bir de Öpeceğim seni kız. Ay ne Öp. yapıyorsunuz hanımefendi ay ne yapıyorsunuz? Kız, demek kızım hamile değil. Dur kız şuradan öpeyim dur kalma. Ay canım benim dur dur. Dur ben bir içeri geleyim bak kızım. Olmaz. Kızım olur sen için. Bir bakayım bir bakmam lazım. Hiçbir şeyiniz yok Sultan Hanım. Kolunuzda oh. kas ezilmesi var sadece. Ben dedim de Ferhat'a dinletemedim ki. <laughs> bir merhem yazacağım şimdi size. Günde üç kez derin üzerinden tatbik edeceksiniz. Tamam. Röntgende kötü bir şey mi var doktor bey? Yok yok kötü bir şey yok. Telaşlanmayın hemen. Bir doktor arkadaşımla konsültasyon yapayım. Geliyorum. Tamam. Şuna bakar mısın Nihal? Bir bakayım. Çok kötü. Hastalık bütün vücudunu kaplamış. Bir ay yaşamaz. Bunu hastaya nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Yazık kıza be Ferhat. Allah yardımcısı olsun. Düşündüğüm gibi bir şeyiniz yok. Dışarıda yakınınız var mı? Şu evrakların da başhekime imzalatılması gerekiyor. Annem dışarıda. Ben hallederim. <laughs> Üf. Üf. Merhaba doktorcuğum. Yani merak ettim kızımın durumu nasıldır? Hanımefendi otursanız iyi olacak. Kötü bir, bir şey mi var doktor? Ne? Maalesef hanımefendi maalesef kızınıza söylemedim ama durumu hiç iyi değil kızınızın bir aylık ömrü kalmış. Ne bir aylık ömrü mü kalmış Nasıl sen ne dersin doktor kelebekler bile daha çok yaşar bey. Maalesef hanımefendi tıbbın yapabileceği bir şey yok. E peki kimin yapabileceği bir şey vardır? Kızımıza gerçeği söylemedim hanımefendi. Siz de söylemeyin. Bari son günlerini mutlu yaşasın. Allah, Allah'ım nedir benim bu başıma gelen? <laughs> yani şimdi kızım ölecek mi doktor? Sakin olun hanımefendi. Toparlanın lütfen. Kızınız durumu anlamamalı. <laughs> durdu teyze. Hiçbir şey yokmuş gibi davranacağım. Bari son bir ayrı mutlu geçirsin. Ben kızınıza önemsiz bir rahatsızlık olduğunu söyleyeceğim. Siz de öyle yapın. Allah sabırlar versin. Sağ olun doktor. Sağ olun. Dediğim gibi günde üç kez merhemi tatbik ederseniz bir şeyiniz kalmaz. Sağ olun doktor hanım. İyi günler. İyi Hadi. günler. Ah, kızım. ana. Ne işi var burada? Şey. Yok. Yani ben ekşi hastaneye gittiğinizi dedim. Ben de meraklandım geldim. Neyin varmış senin? Cık, önemli bir şey değil Pembe abla. Kas He? Tabii tabii. Eh, siz öyle sanırım. Ah yavrum ah, doktor da Allah ee... için iyi yalan uydurmuş ha? Ah. Ben dedim gitmeyelim doktora diye. Ferhat tutturdu illa gidelim, gidelim, gidelim diye. Basit bir şey işte. Öyle telaşe verir ki ortalığı göreyim de öleceğim sanır ha. Yok kızım. Yok aa. Cık. Ne demek öyle öleceğim? Allah kus. değil mi? Yani açık şeyden insan ölür müymüş kızım? Yok. Evet. Daveri. Gültür, gültür gü be kız. Meyren. Neyse <laughs> hadi eve gidelim. Gidelim hadi. kızım. Demek ki... ...kız ezilmesinden yani ölecek sanırsın öyle mi? Ah. hiç güleceğim yoktu be. Çok güldüm Kubi Yani Kubi gitti bir de yani. Ölmek daha ki? <laughs>